Merhaba, Görsel Programlama üçüncü dersi vize ödevinin konusu. Hocamız herhangi bir konu üzerinden bir proje yapmamızı istemişti. Ben de bir CRM projesi yapmak istediğimi belirttim. Şimdi onun videosunu çekiyorum. Birkaç kısa bilgilendirme vereceğim vize ödevi için. Projemin adı Bebetur CRM diye geçiyor. Zaten bunu halihazırda bir e, tur acentasına yapmış olduğum bir sistem. E, hem de ödevimle aynı zamana denk geldiği için dedim ikisini birleştirip yapayım dedim. Projemin konusu bir CRM sitesi. Yani basit bir CRM sitesi. E, çalışanların sistemin içerisinde müşteri tanımlayabildiği, e, müşterilerin ne gibi faaliyetler satın aldığı tanımlamalarının yapıldığı, ardından çalışan eklenebildiği, yani kısaca müşteri takibi ve içeride çalışanların günlük, aylık, yıllık ne kadar iş yaptığının takibini gösteren bir sistem. Yaptığım projemin benzerleri var. İnternette çok var. Teamgram var. Zaten oradan örnek alarak yaptım biraz da. Bu proje konusunda şu yüzden seçtim. Zaten çalıştığım bir yazılım firmasında ERP, MRP sistemleri yazıyorduk fabrikalara. Orada da ufak çaplı yine bu tarz benim yaptığım tarz CRM'lerimiz mevcuttu. Yani bir tur ajantasının sahibi tanıdığım olduğu için benden böyle bir şey istedi. Ben de olur dedim, yaparım dedim. Hem de ödevimde de onu anlatmış olacağım. Bu yapılmış projelerden farklı benim kendi projemde eklemek istediğim bir detay daha var. Şimdi zaten proje içinde anlatsam daha iyi olur. Orada gösteririm. Projemde şu ana kadar neler yaptım? Gelelim projeme. Projemde HTML kısmını, yani tasarımları kendim kodlamadım. Şöyle kodlamadım. Şimdi kullanıcıma giriş yapayım.
Şimdi buraları ben tasarladım ama HTML genel bir tasarım HTML template'i buldum internet üzerinden, ücretsiz bir admin paneli. Onun içindeki işte divleri bazı sayfalarda, mesela çoğu sayfamda table kullandım. Genel sayfa mantığı hepsinde böyle. Ve bir ekleme işlemi yaptığımda da hepsinde modal kullandım. Bunlar tabii o HTML template'te kendileri böyle tasarım olarak gelmiyor. Bunları ben kendim ayarladım. Şimdi sistemimiz böyle. Haber akışı kısmı var. Haber akışında mesela ben bir çalışanım. Burayı çalışanlar görüyor. Zaten bütün sistemi sadece çalışanlar görüyor. Ben çalışanım. Bugün atıyorum başlığı ne olsun? Gezi olsun. Mesela ben bugün ne yaptım? Mehmet Bey'in gezi turu ayarlandı şeklinde kaydettiğim zaman yeni haber eklendi. Buraya en aşağıya geldi. Burada bir order by tam tersi olmuş. Normalde bu en üste gelmesi lazım. Bu haber akışı çalışanların kendi aralarında neler yaptığını gösteren bir haber akışı. Ayrıyeten patronlar da burayı takip edebilir. Sonrasında aktivite kısmında şöyle bir şey var. Aktivite eklerken aktivite tipi iş mi, çağrı mı, ziyaret mi, toplantı mı, etkinlik mi, diğer mi? Mesela ziyaret diyelim. Yapılacak aktivite, atıyorum Kerem Bey ziyaret edilecek. Açıklama isterse boş bırakır. İlgili müşteri. Ben buradan ilgili müşterimi seçiyorum. Kerem diye müşterim yok. Kerem Bey diyorum. Diğer ilgililer, Kerem Bey'in bir yakını mesela Ahmet diyoruz. Yer neresi? İstanbul. Görevli kişi kim? Burada kim gidecek bu ziyarete? Bizim görevlilerden seçiyoruz bunu. Görevli de Ahmet Sönmez. Buraya gelen görevliler de, hemen şuradan yeni bir tane açayım. Çalışanlardan bakacağız buna. Heh. Ahmet rolü çalışan olanları gösteriyoruz burada. Önceliği düşük, normal, yüksek. Yüksek olsun. Başlama tarihi bugün alacak. Ne zaman ziyaret edilecek? 24'ünde atıyorum. Kaydet dediğimiz anda Kerem Bey ziyaret edilecek. Görevlimiz Ahmet Sönmez böyle ekleyip yanlış bir yer varsa buradan değiştiriyoruz. İşte sil dediğimizde de silmek istediğinizden emin misiniz? Evet, sil. Siliniyor. <clears throat> Database'inde şöyle bir ayarlama yaptım. Şimdi ben bu aktiviteyi sildiğimde database olarak da bu arada PostgreSQL kullanıyorum. Hem veri tutma açısından gayet az alan kaplıyor. Ayrıyetten hız açısından da yani şu ana kadar gördüğüm en hızlı database'lerden biri olduğu için normalde MS SQL çok kullandım. Ayrıyetten MySQL'de biraz kullandım ama PostgreSQL aralarında en hızlıydı. Şöyle bir şey yaptım. Aktivite tablom var. Aktivite tablomda ID, aktivitenin ID'si, sil, işte geri kalan field'ların tanımlandığı yerler var. Sil şöyle bir alan oluyor. Ben buraya aktivite eklediğimde her aktiviteye otomatik olarak sıfır atıyorum siline. Eğer sıfırsa şunu demiş oluyorum. Eğer sıfırsa sili bu aktivitenin, bu aktivite silinmemiştir. Ama eğer sıfır değilse, başka bir şeyse bu aktivite silinmiştir. Zaten burada sil dediğimde de ilgili ID'sine göre gidiyor. O aktivitenin silini 1 yapıyor. Yani böylelikle şu şeyden kurtulmuş oluyorum. Kurtulmuş demeyeyim de güzel yanı şu, avantajı şu. Mesela çalışanlardan biri yanlışlıkla bir veri sildi. Bir aktivite sildi. O da çok önemli bir şeydi atıyorum. Mesela diyor ki yani bunu nasıl geri alabiliriz? İşte ilgili kişi bizimle iletişime geçiyor. Diyor ki şu şu aktiviteyi şu saatte sildim. Zaten burada tarihlerde olduğu için onu bulmak kolay oluyor. Ya da en son girilen hemen veriyi sorguyla bulabiliriz buradan. Order by descending diyerek ID'sine göre burada tersten hemen alabiliriz. Avantajı bu oluyor. Yani dezavantajı tabii ki de şöyle oluyor. Veriler sürekli database'de kalıyor. Yani şişme olasılığı kısa süre içerisinde olmaz ama bunu uzun zamana vurduğumuzda tabii ki de veriler şişecek şişecek, database'i yavaşlatacak ama PostgreSQL'in genelde text olarak tuttuğum için ben verileri text olarak aşırı az bir yer kapladığını gördüm. Yani şu an ne kadar bilgi var? Çok az bilgi var. Belki bunlar 1 megabyte bile etmiyordur yani bu bilgiler. Bütün tablolarımda bu arada veriler de var zaten. Hepsinde bir 5-6 tane veri var desek 1 megabaytı bile bulmaz. Hatta bir 100 kilobaytı bile belki bulmaz. Aktiviteler böyle. Çalışanlarda da mantık aynı. Bütün ekleme sayfalarımda mantıkların hepsi aynı. Müşterilerimizi buradan ekliyoruz. Mesela bu ne için yardımcı olabilir? Mesela ben buraya müşteri ekledim atıyorum. Kerem Sarıkaya'yı kendime eklemişim. Aktiviteye geldiğimde bunun kodlamasını bu arada ben yapmıştım. Hemen bir bakayım. Aktivite kısmında list ve controller'ını açayım. Şunları kapatalım. Script'ini de açayım. Şimdi ben PHP'de şöyle bir mantık kullandım. Bir ön yüz sayfam, bir de backend sayfam var. Ön yüzümde verileri şöyle aktarıyorum ben. Zaten burada benim bir modalım var. Şu kapatayım. Müşteriler sayfama gideyim. Aktivite sayfasına. Aktivite sayfamda benim neler var? Hemen bir şöyle göstereyim. Aktivite listesi. Buraya ben şöyle diyorum. Bu modalın butonu nerede? Aktivite ekle. Butonum burada. Butonum zaten Bootstrap butonu olduğu için modalı kendisi açıyor zaten. Ben buna ek olarak şöyle bir btn insert diye bir class ekledim. Bu class'a bir JavaScript yazdım. Şöyle ayırayım şurayı, daha rahat görelim. JavaScript yazdım. Dedim ki bu class'ı insert olan butona tıklandığında parametre ID diye bir şey var. Par ID kısaltılması. Sıfır gönderiyorum ve getForm metodunu çalıştır diyorum. Burada da yapmış olduğum bir fonksiyonum var getForm adında. Bunda da tamamen Ajax çalışıyor. Ajax kodlarım. Buraya geliyorum. Dedim ki işlemim getForm.
Hemen Ajax'ı çalıştırdım. Ajax'ın URL'i Activity Controller'ım benim. Hemen buradan da get form işlemini açalım. Aktivitem bunu, metodum post metodu. Datalarım ne? Par ID gönderdim. Neden par ID gönderdiğimi şimdi söyleyeceğim. Açıklayacağım controller'a geçtiğimizde. İşlemi de şu yüzden gönderiyorum. Bu controller'da birden fazla işlem yapıyorum. O listeyi, şuradaki listeyi alıyorum. İşte edit butonuna tıklandığında, sil butonuna tıklandığında, aktivite ekle butonu, kaydet butonuna tıklandığındaki işlemlerin hepsini alıyorum ben. O yüzden buraya post olarak yollarken de işlem adında bir değişken olarak yolluyorum. Bir attribute olarak yolluyorum. Buna da dedim ki get form. Bunun işlemi get form olsun. Sonrasında zaten eğer Ajax başarılı döndüyse ID'si mbody olanın HTML'ine gelen datayı bas demişim. Mbody'miz nerede bizim? Mbody'miz de burada. Yani modal'ın body'sine HTML olarak bas diyorum. Şimdi get form. Burada par ID'yi alıyorum. Par ID benim nerede işime yarayacak? Par ID benim şurada işime yarayacak. Gerçi onu burada kullanmamışım ama aktivitede kullandım. Parametre ID'yi ben bazı yerlerde sıfır olarak gönderiyorum. Mesela yeni aktivite ekledi, sıfır olarak gönderiyorum. Ama edit'e tıkladığımda diyorum ki git o ID'li olan aktiviteyi bul getir diyorum. Zaten burada da o var. Geldim. Database bağlantımın olduğu fonksiyondan bir değişkene atadım database bağlantımı. Sonrasında sorgum zaten buradaki sorgu select yıldız from activity where ID'si işte bu gelen par ID'ye eşitse ve sili sıfırsa, işte sil burada. Sili sıfır olanlar, silinmemiş olanlar. Order by ID'ye göre sırala diyorum. Sonrasında bu Postgre metotları bunlar. Postgre olarak yolluyorum. Output olarak bir değişken tanımlıyorum. Bu HTML kodlarımı output değişkeninin içine atıyorum. Bunlar da rol ve görevlilerin SQL sorguları. Daha sonrasında burada zaten şöyle pgnumRows metodu result'a bakıyor. Yani burada pg query var. Burada pg query database'e bağlanıyor. Sonra sorgumu okuyor.
Benim buradaki sorgum şu an şöyle gidecek. Select yıldız from activity where id eşittir sıfırsa ve sili sıfırsa diye gidecek. ID sıfır olan bir değişkenim, yani bir verim olmadığı için, yani bu result'a sıfır atıyor. Hiçbir şey atamayacak. Hiçbir şeyi döndürmeyecek. Bu da pgnumRows'ta result'un kaç satır veri tuttuğunu kapsıyor. Yani kaç satır veri olduğunu buluyor. Onu da rows adında bir değişkene atıyorum. Burada da kontrol ediyorum. Rows sıfırdan büyükse. Şu an sıfırdan büyük olmadığı için bana direkt else'i döndürecek. Else'te şöyle yapıyorum. Direkt tıkladığımda hepsini boş gönderiyorum. Ama eğer doluysa zaten burada kodlarımda da hepsinin inputlarının içini ben o ID'ye göre dolduruyorum. Yani şöyle mesela baktım toplantı ayarlanacak. Tıkladım, tak. Toplantı ayarlanacak. Açıklaması yokmuş. Müşteri, diğer ilgililer yokmuş. Mesela yer Bodrum. Normal. Mesela bunu yüksek yaptım. Kaydettim. Bak hemen yüksek oldu. Mesela Kerem değil de Ahmet yapalım bunu. Hop. İlgili müşteri de Ahmet olarak değişti. Böyle bir çalışma mantığı var. Yani bütün sayfalarımda çalışma mantığı aynı. <clears throat> Başka gösterebileceğim sistemde şöyle. Burada zaten database kontrolüm var. Rol diye session'daki user'ın, yani kullanıcı, oturum açmış kullanıcının rolünü alıyorum. Rolü eğer şu an yönetimse veya boşsa demişim. Buna ilerleyen zamanlarda sayfalara giriş açısından mesela bazı sayfalar olacak ki burada. Mesela ben çalışanım, sadece müşteriler ve çalışanları göreceğim. Ya da ne bileyim sadece aktivite ekleyebileceğim gibi gibi diye gidecek. Burada da zaten çalışan sayısı 3 kişi varmış. Bekleyen işler 2 tane. Müşteri sayımızda 4 müşterimiz varmış. Buna eklemek istediğim şöyle bir şey var. Nasıl diyeyim? İleride Google'ın bize sunmuş olduğu bazı chart JavaScript'leri var. Chart örnekleri var. Böyle yazdığımda Google Charts diye yazdığımda çıkar. Google Developers Google'ın sunduğu.
Şöyle grafiksel özellikler var. Yani bunları şuna göre eklemek istiyorum. Yani günlük kaç yeni müşteri gelmiş, kaç iş yapmışız. İleride olursa bugünlük ne kadar para kazanmışız. Yani gün gün, hafta hafta, ay ay bunların karşılaştırmalarını yapmak istiyorum ek olarak. Bunların dışında zaten bunu sunduğum firma da gayet iyi, basit kullanımı olan bir sistem olduğunu söylediler. Onun dışında pek bir şey istemediler zaten. Benim de aklıma o grafikler dışında şu an pek bir şey gelmedi. Gerçi geliştirme aşamasında daha çok şey aklıma gelmiş olur. Yani başka da bir anlatılacak pek bir şeyim yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.